Herkese iyi günler. Bugün sizlere damar hastalıkları içerisinde en yaygın görülen hastalık olan varisten söz edeceğim. Varis, bacaklarda, daha doğrusu bel seviyesinin altında toplar damarlarda görülen bir genişleme hastalığıdır. Parmak parmak kocaman damarlar şeklinde görülebildiği gibi daha yüzeyel, daha yaygın, örümcek ağı şeklinde, mavi, mor veya kırmızı damarlar şeklinde de görülebilir. Toplumdaki bu yaygınlığı ve zaman zaman yayılması sebebiyle tedavisi yokmuş gibi addedilen bir hastalıktır. Ancak varisin kesinlikle tedavisi vardır. Bu tedaviden önce mutlaka bir kalp damar cerrahisi uzmanına görünüp tedavinin nasıl planlanacağı konusunda görüşmek gerekir. Varis çözümsüz bir hastalık değildir. Varis tekrar etmez. Ancak insan vücudunda çok sayıda damar olduğu için yeni damarlarda tekrar tekrar oluşması mümkündür. Bunun için öncelikle tedavi yöntemine karar vermek amacıyla hem muayene hem ultrasonografik tetkikler gerekir. Her, ayrıca bu tedavilerin sürdürülmesi için cerrahi yöntemlerin dışında köpük tedavisi diye halk arasında bilinen skleroterapi çeşitleri, lazer veya radyofrekansla tedavi gibi yöntemler de kullanılabilir. Kliniğimizde bu yöntemlerin tamamı kullanılmaktadır. Eğer varislerinizden rahatsızsanız ya da varis olduğunuzdan şüpheleniyorsanız bir kalp damar cerrahisi uzmanına en kısa zamanda görünmenizi tavsiye ederiz.